Merhaba sevgili takipçilerim. Tutku'nun Pratik Lezzetleri YouTube kanalından babagannuştarifi. Yeni ve en güncel tariflerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayın değerli takipçilerim. Öncelikle 4-5 adet patlıcan, 3'er adet kapya ve yeşil biberleri közleyelim. Köz kokusunu sevdiğim için ocakta közlüyorum. Siz dilerseniz fırında közleyebilirsiniz. Közlediğimiz patlıcan ve biberleri doğrama tahtasının üzerinde güzelce doğrayalım. Elimizden geldiğince minik minik doğrayalım. Kıymayı zırhtan geçirir gibi sebzeleri kıyalım. Güzelce kıydığımız biber ve patlıcanları uygun bir kabın içerisine alalım. Daha sonra uygun bir tavanın içerisine 5 yemek kaşığı sıvı yağ, yemeklik doğranmış bir adet kuru soğan ekleyip soğanlar pembeleşene kadar kavuralım. Soğanlar yumuşadıktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber, yarım tatlı kaşığı tuz ekleyip şöyle bir karıştırdıktan sonra ocaktan alalım. Havanda ezdiğimiz 3 diş sarımsağı ekleyelim. Hazırladığımız sosu ilave edelim. İçerisine ince kıyılmış bir tutam maydanoz ekleyip sebzeleri güzelce karıştıralım. Güzelce karıştırdıktan sonra servis tabağına alalım. Kuru soğan ve yoğurt eşliğinde servis edelim. Umarım tarifimi dener ve beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.